Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Napoli ile Atalanta karşı karşıya geliyor. yirmi beş puanla lider durumda olan Napoli oynadığı on karşılaşmadan sekiz galibiyet, bir beraberlik, bir yenilgiyle başladı. Ligde dokuz maçtır yenilmeyen Napoli en yakın rakibi Inter'in dört puan üzerinde. Galibiyetlerini sürdürmek isteyen Napoli, bu stadda Atalanta karşısında oynadığı son maçı üç sıfır kaybetmişti. on dokuz puanla üçüncü sırada yer alan Atalanta bu zorlu deplasmandan puan ve puanlar çıkarmak istiyor. İki takım için de zorlu ve keyifli bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Gollü bir maç izleriz. iki, beş üst bir nokta altmış yedi on dört otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.